Tarım Orman Bakanı İbrahim Yumaklı İzmir'de orman yangınlarıyla mücadele tatbikatında konuştu.
Bugün burada bir algıda seçiciliği oluşturmak, biraz farkındalığı artırmak için bir yangın tatbikatını icra etmek üzere bir araya geldik. Aslına bakarsanız benim biraz önce söylediğim gözünü kırpmadan alevlerin arasına dalar dediğim arkadaşlarım dün bugün icra edilecek olan yangın tatbikatından çok daha ağır. Dört tane yangını, bunların hepsi e, basına da yansıdı, kamuoyuna da yansıdı. Çok kısa bir sürede söndürdüler ve ülkemizin göz nuru ormanların yaşaması için bir günü daha hasarsız bir şekilde atlattılar. Alet ekipman olarak, malzeme olarak, çalışan arkadaşlarımızın sayısı olarak ve onların kabiliyetlerini artırma olarak geçen yıldan çok daha iyi olacağız. Bu biraz önce bahsettiğimiz türlü etkilerden, e, doğa olaylarından etkilenen bu orman ekosistemini korumak için her şeyi yapacağız.
Yumaklı, Kurban Bayramı tatilinde vatandaşların pikniklerini kendilerine ayrılan bölgelerde yapmalarını, kontrolsüz ormanlık alanlarda piknik yapmamalarını istedi.
Buradan bütün Türkiye'ye, bütün vatandaşlarımıza bir çağrıda bulunmak istiyorum. Kurban Bayramı sebebiyle elbette eşimiz gelecek, dostumuz gelecek, biz birilerini ziyarete gideceğiz ama bir sürede piknik alanlarına, mesire alanlarına gitme ihtiyacı hissedeceğiz. Benim istirhamım, kendilerine ayrılmış olan alanların dışında lütfen orman alanlarını bu tür faaliyetler için kullanmayalım. Oralarda en ufak bir kıvılcımdan bile binlerce hektarın yandığını gören bir ülkenin evlatları olarak oralarda oluşabilecek en ufak bir problemin yüzyıllar boyunca tamiratın olmayacağını da düşünerek özellikle bu konularda hassasiyet gösterelim. Çünkü geriye dönüş hakikaten zor. E, videolarda vardı gerçi, yanan alanları tekrardan ağaçlandırıyorduk, ağaçlandırıyoruz ve buraların farklı herhangi bir amaçla kullanılması mümkün değil. Anayasal olarak mümkün değil. Böyle bir amaçla kullanılmasına dair de bir onayın verilmesi mümkün değil. Ama neden olsun ki? Neden yansın? Sonradan ağaçlandırırız diye bu, bu, bu tür bir rahatlığın olmaması gerekir. Ben yirmi iki bin orman kahramanı yangın işçimiz var.
Elbette hazır. Tekraren altını çizmek istiyorum. Biz bu yıl geçtiğimiz yıldan, geçtiğimiz yıl bir önceki yıldan çok daha iyi bir şekilde orman yangınlarına hazırız.
Tatbikatın ardından İzmir'de göreve başlayan yangın söndürme helikopteri Nefes'in önünde açıklama yapan Yumaklı, helikopterin envantere dahil olan ilk yerli ve milli yangın söndürme helikopteri olma özelliği taşıdığını dile getirdi.
Arkamızda görmüş olduğunuz helikopterin çok özel bir anlamı var. Bu helikopter Sikorsky TUSAŞ tarafından yapıldı. Yerli ve milli bir helikopter ve bu helikopter bizim envanterimize giren ilk helikopter olma özelliğini, yerli ve milli helikopter olma özelliğini taşıyor. O açıdan son derece önemli. Diyeceksiniz ki Türkiye gibi bir ülkede bunun ne önemi var? Var arkadaşlar, çünkü bir şeyin başlangıcıdır. Artık bundan sonra bizim ülkemizin bu tür makina ekipmanlara, uçaklara, yüksek teknolojiye ne kadar hızlı ulaşabildiğini göstermesi açısından ilgili birimlerin bunları kullanabilmesinin yolunun her zaman açık olduğunu göstermesi açısından son derece önemli.